Sıkıntı yok.
Bir tane sivrisinek geziyor gözümün ortasında var ya.
Abi işte kalifiye olmak bu yüzden önemli ya. Yemin ediyorum. Allah belanı versin. Lan bu ne, her tarafta adam var.
Buradan çıkma şansım çok zormuş ama.
Ay ben buradan nasıl ineceğim?
Ben gidiyorum oradan.
Ben de uzaklaştım buradan.
E buraya görev vermiş. Ne yapayım ben şimdi burada nasıl görev yapayım?
Buraya tekli gireceksin ya. Tekli gireceğim bunlara. O zaman rahat rahat yapıyorsun.
Abi siz yoksanız ben ne... Aa, Daigo'nun yanındayım. Saldırsam mı acaba?
Kaldır da
Bu nasıl alınıyor ki?
aynı vura vura öldüreceksin.
Tırstım ama ben şimdi bir tık. Her taraf adam ya. Aa bak başkası da alıyor. Bu ne?
Aa bak bunu görüyor musun?
Burada bir lavuk dolaşıyor.
İyi de burada bak hologram var.
Aha.
Hı hı.
Bunun hareketini yapma.
Adam vardı.
Bu, bu ne yapıyorsa aynısını yap. Bak çök kalk bundan. Kaybolacak bak. Gördün mü? Değil.
Adam var dibimde. Yardım yardım tekim. Teki tekim. Aa aldılar
Hamza,
Nasıl gelelim lan bize?
salağı. <laughs> Adam salağı aldılar.
Ham, aha. Hamza sana kolay gelsin.
Ar arkadan sıkıyorlar. Dur kaçacağım. Dur, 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 dur. Oo az az işte.
<clears throat>
Kaç.
Güzel ama ya. Ben niye kalkan bulamadım? Ha, kaldırma minibüsünde adam A F K mı lan o? O değil. Abi git sinek gözümün önünden git.
Ama buradalar.
Abi gözümün içine giriyorsun. Şerefsiz sinek.
elli beş vurdu. Koruma attılar.
Korumaya işliyor mu bu şey?
Hayır hiçbir şey işlemiyor. Aynı.
İşaretledi bizi üç kişi. Ana.
Ben işaretledim ben.
Ha pardon. Sola açıldı.
on iki vurdum.
Lan sıksana. beş saniye bekle diyor.
Süpermen'e bak. Uuu yapıyor. Aha aşağıda herif.
Mermim bitti ben.
Aşağı kaçtı. Kaldırma minibüsüne geldiler. Görüyorum ben şu anda.
elli sekiz canlı adam kovalıyorum. Aha güzel.
Mermim bitti ya.
Ne mermisi? Ha, yakın değilsin ki bana.
Üçlü üçlü büyük.
Üçlü. Ha yüz yetmiş yedi tane var, gel vereyim.
Vallahi Süpermen'le kızartıyorum onları.
Al saldım.
Tarama attım. Abi üç farklı yere dağıldı bu adamlara.
Bir tanesi İda'nın kıyafetindeydi lavuklardan.
Bak burada buradan da da tarama attı. Kaldırma minibüsünün oradan. Bana kalkan lazım.
Yarare yarara. Abi görüyor musun? Önce Erdal abi gruptan çıktı. Şimdi sen yurt dışına gidiyorsun.
Adam geliyor.
Ha aşağıda.
Tam yaprak dökümü. Bana geliyorlar ya. Aa burada burada.
Bakmıyor ki.
Ulan be. Büyücüklü büyücüklü öldüreyim dedim. O beni öldürdü.
Öldü.
Tamam.
Geliyor geliyor. Hamza buraya gel.
Alacak mı? Allah! Nereden sıkıyor namussuz ya?
Geliyor.
Tut.
Tut. Öldü. Aldım orayı.
sekiz, sekiz saniyem kaldı. dört saniye.
Tut tut tut.
Tut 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 tut. Şimdi heh, işte böyle yapacaksın. Die motherfucker.
Ee, kit yok. Ne bok yiyeceğiz?
Şeyimiz çok az. Yukarıdan bakıyor ya.
Tek kişi kaldı ya. Saldırırsak alırız.
Yukarıda bakmıyor şu an.
Geliyor. Yukarıda yukarıda.
Bana bakıyor şimdi. Bana bakıyor sıkın. kırk dört.
Top attım ona.
Bu ne? Takip vizörü.
Kartları almaya gelecek zaten ya.
Kaçtı kaçtı ya. Abi kaçtı. Parayla kaldıracak. Dur.
Ha, olabilir.
Arka tarafta açacağım vizörü. Bak şimdi açtım. Hah işaretledim. Nerede? Yukarıda yukarıda. Bak şurada. Ne yapıyor orada ya?
Geliyor.
Lan çık şuraya.
Gelin yanıma.
Ne var orada?
Sprey.
Benim can tamam.
Sağlık spreyi. Neredesiniz?
Geldim.
Açıyorum vizörü. Nerede bu ya?
Hala pusuyor bak. Şurada pusuyor.
Hala yukarıda.
Basalım abi.
Oturmuş pusuyor.
Aa hayır, bu Daigo'ymuş ya.
Ha.
Daigo'ya da alalım o zaman.
O zaman aşağı gelecek o.
Aynen dalıyorum ben şu an.
Nerede bu Daigo?
En tepede. Benim bunu alt etmem lazım zaten.
Edelim abi onu alt. Alt üst edelim onu. Bunu öldürmenin en güzel yolu kalkan atacaksın abi. O vurdukça kalkana gireceksin. Yavaş oğlum.
Sünger gibi emiyor mermiyi ya. Öyle abi çok. Hah işte bu be. Aldım mı boruyu? Bunlar ne?
Buldum silahını onun.
Al abi sen şunu iç.
Bende var var. Fullleyeceğim ben şimdi.
Bir dakika. Ha ben madalyonu almışım. Ney bu? Yeniden doldurma hızını artar. Kalkan pasif olarak yenilenir.
İşaretledim.
Aha. Gördüm gördüm.
Çatıda üç kişi. Gördü bizi.
Neyse hiçbir işe yaramıyor.
Oha.
Allah kahretsin.
Bir tane kırk yedi.
Bu Süpermen şey hiçbir işe yaramıyor.
Çatı. Çatıdaki iki tane kırk yedi.
Eyvah başka yerden sıkıyor.
Can basıyorum.
kırk yedi.
Bakıyorum.
Eyvah. Adam havada vurdu.
İşaretledim.
Adadan mı bakıyorlar acaba?
Anlıyorum.
Köpek attı bize karşı. Oy oy oy.
Kıtmek kıtmek kıtmek.
bir kırk birde.
Kırk mil, kırk mil. on iki.
Bir tık açı değiştirdim.
Ya öf, zıplayıp duruyor ya.
Çatıda zıplayıp duruyor manyak. Ay. Dur işaretleyeceğim şimdi onları. Durun arkadaşlar. İşaretlendi.
altmış altı yedi siyahlı olan.
Sağdan bakıyor. otuz beş. Birini alsak tamam bu işte.
Bir tanesi çok yedi.
Şurada. Kapıdan bakıyor bak.
Nereye gittiler?
Arkada arkada işaretliyorum.
Bir işaretleyeceğim iki saniye sonra.
Bekle ben işaretleyeyim.
Ha, sen işaretle abi. Tamam. Biri sola açıldı. Bak şurada, şuna sıkın. Şuna otuz dört anam.
Ha başka takım geldi onlara karşıdan.
Aa çok iyi. Dur işaretleme açıyorum. Arada kalacak salaklar daha iyi. Ee, sağ açılıyorlar. Sağ çatıda. Hadi oğlum bir sağ açılsanız.
Otta otta otun içinde.
Soldan araba geldi.
Araba geliyor. Burada araba var.
Bana geliyor bana. İndi indi indi.
Lan bir indi.
Aldı boruyu. Bitti.
Ben kaçtım canım yok.
Kaç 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 kaç.
Gitti. Yavrum adalet öyle olmaz böyle olur. Kıtmir kıtmir demekle olmuyor işte.
Kitiniz var mı?
Var gel bekle.
Ya burada var ananın. Of çok fenaydım.
Bak, bak, bak.
Buradan kaçalım bence. Ekip üstüne ekip geliyor.
Bence duralım abi.
Abi sivrisinek parmağımı soktu ya.
<laughs>
Allah belanı versin seni sivrisinek ya.
Abi.
Allah cezanı versin ya.
Mermim var mı Hamza?
Ne istiyorsun?
Üçlü.
Beşli var.
Al gel.
Üçlü veremem. seksen tane var. Gelin Lambo ile kaçalım. Aa Lambo da kalmış burada.
Abi orayı darlayalım ya.
Bence de ya.
Bak bak şeyde buradalar.
Ha kalmış lan bu.
Çıkmıyor abi o ya.
Ha, şey atmışlar. Yanaşabiliriz. Aha evin içinde bir tane. Ha o işi alma. Yo evin içinde var.
İşaret atıyorum. İçinde içinde. Dalalım mı?
doksan vurdum.
Tek kişi. Hadi dalıyorum.
Evet evet evet.
Saldırdım. Bot mu lan bu?
Lan boss botmuş bu. Gel bir şeyleri patlatalım.
Hadi be. Dur Onur abi gelsin.
Parmağımı ağzına sıçayım ya.
Böyle. Ya abi.
Vallahi yemin ediyorum nasıl kaşınıyor var ya.
Gelin karşıyı darlayalım.
Gelin gelin şu şurup'u kırın. Cammatik var.
Dur kırayım ben şurubu. Bak adam kaldırıyor. Adam kaldırıyor bas.
Burada burada burada.
İşaretleme attım.
Burada burada sıktım.
Lan bu ne? Bir sürü vurdum piçe ölmedi. Ha sonunda öldü. Ama beni de öldürdü.
Burada bir tane.
Onu alın beni tutun arkadaşlar. Ben düşüktüm. Hadi hadi.
Gitti.
İşte bu be.
Hamziş neredesin Hamziş?
Buradayım.
Hamza Başkan. Hamza bacağından tutayım gel. Neredesin?
Tamam abi. İstediğim yerinden tut abi. Hiç sıkıntı yok.
Şunu alayım ben.
Azıcık bana can verebilirsiniz.
Gel şurada. Gel gel şurada bas. Gel kutunun içine gir.
Anam.
Ha madalyon düşmüş arkada. Ha kalacak mı? Ha bitti lan. Dur bak.
Oha abi be.
Vallahi.
Ne diktim be.
Aa, büyük gel gel burada gel gel. ellilik var burada. ellilik var gel.
Biri sıkıyor.
Hı, karşıdan.
Aa, ne oluyor? Lan ne oluyor?
Al, atayım mı?
Ney?
At abi at at. Eyvallah.
Ha arka geldi.
Abi ben, buradan kaçmamız lazım ya. Çok adam var.
Gel abi arkalı arkalı gidelim buradan.
Dur. Bir dakika.
Kulübeye geçelim.
Attım şey. Kaçın arkadaşlar kaçın.
Altın.
Oy. Bu ne?
Oy oy oy.
Neyse ben gözlüğü almakta devam edeyim. Nerede o gözlük? Hı. Arkada madalyon var ya, alsak mı madalyonu?
Şunu alabilir.
Bak arkada şey var bak, ışınlanma var gel. Direkt ışınlanalım.
Işınlandım. Nereye gideyim?
Işınlanma ne ya?
Al, alana git git.
Ha. Sen yetişir misin? Sıkıntı yok.
Alanda bir yer bulalım.
Oy oy oy.
Böyle sağlı sağlı aynen.
Abi be. Bakın grup da yaprak dökümüne döndü.
Bak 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 adam burada.
Görüyor musun?
Adam burada, adam burada, adam burada. Bu evin üstündeler. Sollu geldim.
O zaman şuraya mı gitsek?
Araba buldum.
Aa adam da burada burada az öncekiler.
Önümde de bir araba var. Ha geliyorlar.
Bir daha gidiyorum.
Bence burada duralım gelin.
Aynen şurada çok iyi.
Görmesinler bizi.
Lan ne oluyor? Biri sıktı. Yakında adam olabilir.
Karşıdan sıkıyorlar. Aha uçarak biri geliyor. Uçarak biri indi buraya.
Çok uzak abi.
Ayak izi mi? Yok bir iz çıktı ama.
Ha karşıdan sıkıyor.
Nereden gördün lan sıkıyorsan bana?
Şuradan bir yerden sıktı.
Yani burada arkalanacağız ha. Buradan araba bulup tüymemiz lazım.
Abi arabaya binip alana gidelim gelin.
Aynen.
Allah sıkıyor.
Atla aşağıya arabayla.
Bir daha dur dur. Arabayla kaçmamız lazım gel. Dur.
Botta mı onlar?
Gel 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 gel. Boş ver.
At aşağı arabayı geldi. Beni de al.
Gel abi.
Buranın içinden geçersen yalnız alırlar bizi.
Hayır. Hayır hayır gideriz dur.
Hadi Hamza. Hamza Başkan.
Üstün şoförlük yeteneklerimle.
Ha burada araç var. Alayım ben
Ha,
Al abi şunu.
bunu.
araba.
Al abi.
Biraz sağlam değil ama olsun.
Sağda adamlar var.
Kaç!
Sağlı geldim ben.
Hamza Başkan mod online.
Ee, Dodge Viper'a bak.
Hadi lan.
Patlayacak patlayacak.
Ha, benim
Atla. Paramı attım. Onur abiye gidiyorum. Onur abiye git.
burası burası iyi.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bir yere mi pussak?
Aa madalyonu atsa mıydım ben ya?
Ha çalı var burada. Gel gel. Gel gel, çalı var burada.
Bizi görüyorlar. Dur madalyonu ben salladım buraya anasını satayım. Ne bok yerlerse yesinler.
Bir tık alan değil ama olsun. Belki birilerini darlarız buradan. Ha
Aynen.
Madalyona gelen olur abi bak şimdi.
çat, çat, çatılar. Bak çatıdalar çatıdalar.
Dur gördüm geliyorum.
Bak bak birini hedef alın. Çatıdaki hazır bak sıkalım. bir, iki, üç. otuz dört, otuz dört.
Aa elli üç. Ne kaçtım be.
Benim uzak silahım yok.
Kapışıyor onlar ha. Bir takımla kapışıyorlar. Darlayalım iki taraftan.
Peki çok yedi.
Hadi bebişim.
Alanda su, suda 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 geliyor. İki, ikisi de suda geliyor.
Gördüm.
Nerede lan? Ha gördüm.
Sıkın sıkın acımayın. elli dört.
Alandan yiyecek bunlar ha.
Alandan yiyecek. Yesin yesin. Ne oluyor lan?
Alan geldi.
Alttan geliyor. Aa Allah alan geldi.
Ha geldi. Geldi adam.
Binanın arkasında.
Geldi.
Dur dur. Çıktığı anda ağzına sıçalım onu.
Şurada.
Biri devrildi.
Ha burada tepedeler tepedeler.
Sağda sağda. Sağ açıldı da. Ay ne oldu?
Biz de alandan yiyeceğiz.
Geldi.
Dibimde mi bu benim? Dibimde burada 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 burada. Sıkın. İşte
Gitti.
Öldü.
bu aldı boruyu. Çok fena aldı boruyu.
O altın silah var burada.
Bende var bu silahtan, isteyen alsın.
on beş saniye var. Acil çıkmamız lazım buradan.
Let's go.
Bak tavuk şaşkın öpülür hesabı öpmemiz lazım bunları.
Bunlar yiyor abi birbirini.
Bunlar aşağıda, gelin gelin. Önümüzdeler bu da.
Kaçtı. Alan geliyor ya.
Beyaz biri.
elli dört mavi herif ya.
otuz altı otuz altı yedi.
Burada yakın yakın yakın.
Şuradaki beyaz.
Şu yakındakini alalım gelin. Bayağı vurdum beyaz. Düştü aldı boruyu. Aldım mı boruyu? Çok
Otun içinde.
Burada adam.
fena aldım.
Ay alan.
Düştü. Ada tepe bakıyor.
Alan çok fena. Ota gidiyorum. Hadi ot. Geldim ota.
Aa,
Of çok fena alan geldi. Tepeden darlayacaklar bizi ya.
Aynen te- tepe avantajı kötü oldu.
aynen.
Of. Yiye yiye gidiyorum. Çok açıktım. Şimdi bir yapım olsaydı.
Aynen boku yedik mi şimdi?
Çok fena bakıyorduk.
Sıçtığımızın resmidir.
Nasıl çıkacağız?
Alandan gittik hem de.
<laughs>
Çıkıyorum tepeye doğru ama yaklaştım bayağı.
Aa, çıkamıyorum. Çıktım mı?
Benim olduğum yere gelmen lazım.
Aa dibimde. Öleceğim öleceğim öleceğim. Kaçış yok kaçış yok kaçış yok. Öldüm. Yok abi öleceğim yani.
Ben de öldüm. Yok abi, alan şanslarınaydı.
Yüzde pozisyondan gittik ya. Aynen. Yapacak bir şey yok.
Gelişimizi gördüler. <clears throat> Ama orada çok iyi hareket ettik ya.
Yani.
Ah.
Abi sinek soktu beni ya.
Olsun olsun. Su alıp geliyorum.
So delicious, like them ice cream bars. Finger licking, double dipping in them maraschino. Now if we talking whipping cream, I got a bunch of cash.